Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, bin yüz beşinci hadis-i şerif. Mektubun fil İncili. İncil'de yazılıdır. Hazreti İsa aleyhisselam inen kitap. Kema tedinu tuden ve bil keydillezi tekilu tuktel. Yani ektiğini biçersin. Kema tedinu tuden. Nasıl bir işlem yaparsan karşındakine, eğer mükafat yaparsan veya ceza yaparsan, ama bu dünyada ama ahirette o yaptığın iyilikse o iyiliği görür. Veyahut da kötülükse o kötülüğü ne yaparsın görürsün. Yani bizim atasözümüze yani ektiğini biçersin. İyilikse iyilik, kötülükse kötülük. Ve bil keydillezi tekilu tuktel. Ee, ölçtüğün ölçekle de ölçülürsün. Ee, keyl yani bir nevi metre, metre işi için kullanılır. Yani sen ahirette nasıl karşılanırsın? Dünyada yaptığın işlere göre eğer iyilik yapmışsan ahirette ödüllendirilirsin. Eğer kötülük yaptıysan da o kötülüğü karşı tarafta ne yaparsın görürsün. Budur. Ama kelime manası yani kema tedinu tuden ve bil keydillezi tekilu, hangi keyl ile, hangi metre ile, ölçüyle tekilu ölçersen tuktel, onda ölçülürsün. Kema tedinu tuden, yani belki nasıl e, borç verirsen tuden, o şekilde öbür tarafta da onun karşılığını görürsün. E, ceza ve mükafat anlamında. Türkçe olarak kema tedinu tuden ettiğini bulursun. E, o bil keyl ellezi tekil, hangi keyl ile, ölçüyle tekilu ölçersen sen de tuhtelu o şekilde ölçülürsün. İncil'de yazılan parantez içinde kema tedinu tuden o bil keylillezi tekilu tuktel.
bin yüz altıncı hadis-i şerif. Mektubun fit Tevrati, Tevrat'ta yazılıdır. Men belagat lehu ibnetun, men her kim ki belagat ulaşırsa lehu o menin, o kişinin, o adamın ibnetun bir kızı, yani adam bir kızı var, o kızı da ulaşırsa isnetey aşarete seneten on iki yaşa, felem yüzevviche onu evlendirmezse fesabet ismen o kız da e, günaha bulaşır ise feismu zalike o günahın vebali aleyhi o adamın üzerinedir. Bu Tevrat'ta yazılı olan, yani ergenlik çağına erdikten sonra küfuet e, kıza denk gelecek, onu da velisi babası daha iyi biliyor. O kıza denk gelecek birisi onu istemeye gelmişse e, ne yapılır? Daha fazla fitne çıkmaması için o kız verilir. Madem ki huyundan, suyundan, dininden razı olduğun birisi gelmiş, onu istemiş ve kız da ergenlik çağına ermişse ne yapılır? O kız verilir. bin yüz yedinci hadis-i şerif. Mektubun fit Tevrati, yine Tevrat'ta yazılıdır. Men sarrahu, kimi mutlu ederse en tetule hayatuhu, onun hayatının uzun olması. Yani kim fazla yaşamak, uzun yaşamak, o fazla uzun yaşamak o kişiyi mutlu ediyor. Ve yezdâde fî rizkihi, bir de rızkının da çok olmasını istiyor. Ki herkes ister genellikle. Ömrü uzun olsun, rızkı da bol olsun. O zaman felyesir rahimehu, sele-i rahim yapsın. Akrabalarını ziyaret etsin. bin yüz sekizinci hadis-i şerif. Minel muru'eti, kişiliktendir. Örnek bir davranıştır. En yunsitel ahu, kardeş susacak, li ahihi, kardeşi için. Ne zaman? İza haddesehu, onunla konuştuğu zaman. Yani bir kardeşimiz biz, bizimle konuştuğumuz zaman bizim de onu dinlememiz, işte kulak vermemiz, önemsememiz, o da nedir? Örnek bir davranıştır.
Tabi yani bu gıybet dedikodu yaparken değil yani. Normal. Yoksa belki o zaman harama da girer. Onu da uyarmak lazım veya gerekirse oradan kalkmak lazım. وَمِنْ حُسْنِ الْمُمَاشَاتِ yine güzel davranış, belki yürüyüş tarzındandır. En yakifel ahu kardeş duracak, li ahihi kardeşi için. İki kardeş beraber yürüyor. Birisi duracak kardeşi için. Ne zaman? İzen kat'a şis'un alihi. İzen ne zaman ki inkat'a koparsa, şis'un alihi ayakkabısının terliğinin bağı koparsa. Yani onu bağlayıncaya kadar o kişinin de orada onun yanında beklemesi, o da nedir? O da güzel bir davranıştır. Yani ikisi beraber yürüyor. Bir tanesinin ayakkabısı bağı kopuyor. Öbürünün de onu beklemesi, orada durması, o da güzel davranışlardan bir tanesidir. Subhanallah, o kadar ince düşünülmüş. Yani adab ve muaşerat konusuyla ilgili İslam dini, yani tuvalete girişi, çıkışı e, hangi ayakla olacak, girerken solla, çıkarken sağla, ibriği nasıl tutacak, hangi elle suyu dökecek, hangi elle kendisini yıkayacak, yatarken nasıl yatacak, kalkarken nasıl kalkacak, yatış pozisyonu nasıl olacak. Yani İslam dini A'dan Z'ye hepsinin hepsini ne yapıyor? Hepsini nasıl yapılması gerektiğini söylüyor. Bu en basit şeyler. Ve bunun daha üstünü e, işte efendim kimler bizim başımıza baş olur, kimleri seçmemiz lazım. Bunlar, bunlar bile, bunlar daha da artık, bunlar daha üst, üsttedir. Ee, yani bu ayak bağını birisi yaptığı zaman diğeri bekleyecek. Yani bu ince konular düşünürken tabii e, zaten o hadisler, şerifler de belki başımıza çıkar. İslam aleminin başında kim olması lazım? Vasıfları nelerdir? İşte Hulefai Raşid'in nasıl seçildiği, bunlar hepsi bizim için bir örnektir. bin yüz dokuzuncu hadis-i şerif min eşratis sa'a kıyametin alametlerindendir. En yemurre raculu kişi geçecek fil mescidi camiye ve la yusalli fi rek'ateyn iki rekat namaz kılmayacak. Subhanallah, belki bu cami gezileri oluyor. Kültür gezisi adı altında.
İşte belki hani farkındasınız, işte Ayasofya, Ayasofya Camisi veyahut da Sultan Ahmet Camisi giren çıkanların haddi hesabı değil. Aslında böyle yerlere girildiği zaman caminin hakkı nedir? İki rekat tahiyyetül mescid. O ne yapmak lazım? O iki rekatı kılmak lazım. Bu hadis-i şerifi de ilk sefer görüyorum ben. Kıyametin alametlerindendir. En yemurra raculu fil mescidi. Adam, kişi, şahıs camiye girecek, camiden girecek. Ve la yusalli fi rek'ateyn. Onda iki rekat namaz kılmayacak. Yine min eşrati sa'a, saatin alametinden, kıyametin alametlerindendir. Ve en la yusellime, selam vermeyecek kişi, er-raculu, yani adam selam vermeyecek, illa ale men ya'rif, illa ki tanıdığı kişiler selam verecek. Yani bu Allah'ın selamıdır. Allah'ın selamı tanıdık tanımadık herkese verilir. Ama kıyamet alametlerinden demek ki camiden geçerken dolaşacak, içine girip çıkacak ama iki rekat namaz kılmayacak. Bir de selamı sadece tanıdığı insanlara verecek. Yine kıyametin alametlerindendir. Ve en yubride as-sabiyyu. Sabi ufak çocuk. Eşşeyh yaşlı, ihtiyar. Aslında e, şeyh demek yani hoca, üstad anlamında değil. Aslında ilk kelime manası şeyh, yaşlı. Sonra da alime, büyüklere şeyh denmiştir. E, nasıl ki yaşlılar hürmet gösteriyorlarsa o alimlere, velev ki genç dahi olsa onlara şeyh ismi kullanılmıştır. Hulasa burada eski anlamdadır. Yani ilk anlamı ihtiyar. Ve en yubride as-sabiyyu, sabi çocuk emredecek, iş buyuracak, isteyecek. Kimden isteyecek? Eşşeyhe, yaşlıdan. Yani yaşça kendisinden büyük olana, hatta yaşlı olana ne yapacak? E, o kimseden iş buyurması, bir yere göndermesi, ihtiyacı için onu kullanması, yaşlıyı kullanması, o da kıyamet alametlerindendir Allah muhafaza. bin yüz on hadis-i şerif. Men âze ehlel Medine. Medine ehli, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şehri. Aslında Medine manası da şehir demek. Artık o Medinetul Resul, peygamber şehri diye sallallahu aleyhi ve sellem meşhur oldu. Daha önceki ismi Yesrib'ti. Sallallahu aleyhi ve sellem değiştirdiği Medine diye.
Tabi faziletleri çoktur. Muhacir ile ensar, Mekke-i Mükerreme halkı ile Medine-i Münevvere halkı, İslam'ın ilk e, şehitleri, ilk insanları, bütün insanlık onlara borçludur. Her ikisiyle ilgili, faziletiyle ilgili hadis-i şerifler var. Hem muhacirlerin hem ensarların. Burada men âze, her kim eziyet eder ehlel Medine, Medine ehlini, ezahullah, Allah da ona eziyet eder. Ve aleyhi, o eziyet üzerinde vardır. Lanetullah, Allah'ın laneti, vel melaiketi, meleklerin laneti, ve nâsi, insanların laneti, ecmaîn, hepsinin. La yukbalu, kabul edilmez. Minhu, o eziyet edenden kabul edilmez. Sarfun ve la adlun, ne onun farz ibadeti ne de onun nafile ibadeti kabul edilmez. Burada çok büyük bir tehdit vardır. Yani oraya giderken kimseye karışmamaya, kimseye sıkıntı çıkarmamaya, yani oraya insan kendi haccını, umresini yapıp, hatta deniliyor ki pazarlık yaptığımız zaman da kimseyi rahatsız etmeden adabına, usulüne uygun ne yapsın? O haccını ve umresini tamamlasın. Mekke'dekiler biraz celalidir. Medine Münevvere halkı ise biraz halimdir. Onun için Mevlam cümlemize nasip etsin inşallah. Ee, dikkat etmek lazım. bin yüz on birinci hadis-i şerif. Men ibtaga el kada, her kim kada, kadi, hakim olmayı ister ise ve se'ele fihi şufa'a, ve bu yolda da araya aracı koymak istiyor. Yani kadı olmak istiyor, hakim olmak istiyor ve o olur olmak için de araya belli aracılar koyuyor. Vekile ile nefsihi, o nefsiyle baş başa kalır. Yani demek ki böyle bir davranışta bulunmak, böyle hakim olmayı istemek ve üstüne üstelik bunun için de araya aracı koymak hoş bir davranış değildir. Böyle yapan şahıs kendi nefsiyle baş başa kalır. Yani o verdiği kararlar yarın hem yanlış olur hem onun aleyhine sıkıntı çıkar ahirette. Ama men ukriha aleyhi, her kim e, yani zorlama yoluyla efendim bu hakimlik verilirse arkadaş bu hakimliğe sen eğilsin. Yani bunu işte efendim o günün padişahı, kaymakamı, valisi ona bir nevi emir şeklinde bu işi en iyi yapacaklardan bir tanesi sensin. Seni ben buraya tayin, tayin ettim. Enzelallahu aleyhi, Allah-u Teala işte o hakime indirir. Meleken bir melek. Ee, Enzelallahu aleyhi meleken ne yapar? Melek indirir. Yuseddidehu, o melek onu ne yapar? Doğru yola iletir. Cezakumullahu hayran kesira.